Dominik Livakovic ismi son dönemde transfer piyasasının en çok konuşulan isimlerinden biri haline geldi. Özellikle Leeds United ile ilgili çıkan haberlere baktığımızda İngiliz ekibinin Livakovic'i kadrosuna katma isteği oldukça güçlü şekilde gündeme taşınıyor. Hırvatistan milli takımının ve Dinamo Zagreb'in son yıllardaki en güvenilir isimlerinden biri olan Livakovic'in transfer dedikoduları taraftarlar kadar futbol otoritelerinin de yakından takip ettiği bir gelişme. Leeds United tekrar Premier Lig'e yükselme hedefiyle kurguladığı kadrosunu güçlendirmek istiyor ve kaleci mevkiinde deneyimi ve oyun kurulumuna katkısıyla bilinen bir isme ihtiyaç duyuyor. Livakovic'in potansiyel transferi bu açıdan kulübün hedefleriyle örtüşüyor. Bugün bu olası transferin hem oyuncu hem de takım açısından neler ifade edebileceğini detaylı biçimde ele alacağız. Son dönemde hem İngiliz hem de Hırvat basınında çıkan haberler, görüşmelerin bir süredir sürdüğüne ve taraflar arasında büyük bir ilginin bulunduğuna işaret ediyor. Elbette bu noktada transferin henüz kesinleşmemiş olması, değerlendirme yaparken objektif ve çok yönlü bir analiz yapmamızı gerektiriyor. Dominik Livakovic kariyerine Hırvatistan'ın NK Zagreb takımında başladıktan sonra 2016 yılında Dinamo Zagreb'e transfer olarak hızlı bir yükselişe geçti. Burada gösterdiği istikrarlı performansla hem ligde hem de Avrupa kupalarında takımının en önemli isimlerinden biri olmayı başardı. Özellikle 2022 Dünya Kupası'ndaki başarılı performansıyla dünya çapında adından söz ettirdi. Kritik penaltı kurtarışları ve refleksleriyle Hırvatistan'ın yarı finale yükselmesinde başrol oynadı. Bu performansları onu transfer piyasasında cazip bir kaleci haline getirdi. Oyun tarzı itibariyle Livakovic sadece çizgi kaleciliğiyle değil, aynı zamanda oyuna ayaklarıyla yaptığı katkılar ve pas oyununa yatkınlığıyla da dikkat çekiyor. Leeds United'ın modern futbol anlayışında geriden oyun kurabilen ve stres altında soğukkanlı kalabilen bir kaleciye duyduğu ihtiyaç açıkça görülüyor. Mevcut kalecilerin zaman zaman yaşadığı güven problemi ve savunma organizasyonundaki eksikler Livakovic gibi bir isme olan ilgiyi artırıyor. Eğer transfer gerçekleşirse Leeds'in savunma hattında daha güvenli bir yapı kurulabilir. Ayrıca Livakovic'in geçmişte rollerini üstlendiği büyük maç tecrübeleri ve liderliği genç ve dinamik kadroya önemli bir mental katkı sağlayacaktır.
Takımın hedeflerine ulaşmasında özellikle kritik anlarda Livakovic'in rolü büyük olabilir. Livakovic'in Leeds United'a transfer olması takımın kısa ve uzun vadeli hedeflerinde önemli değişiklik yaratabilir. Özellikle geriden oyun kurma ve savunma hattında daha az hata yapılması Leeds'in sahadaki oyununu olumlu yönde etkileyebilir. Takım savunmasındaki özgüven artışı, hücum hattının da daha rahat oynamasını sağlayacak, dolayısıyla genel performansı yukarı çekecektir. Potansiyel olarak Livakovic'in gelmesiyle takım içindeki rekabet de artacaktır. Mevcut kaleciler formayı korumak için daha fazla çalışmak zorunda kalacak. Bu da antrenman kalitesine olumlu yansıyacaktır. Takım kimyası açısından yeni ve deneyimli bir oyuncunun gelişi genç futbolcular için de bir mentörlük fırsatı yaratabilir. Ligde ise böylesine deneyimli bir kalecinin varlığı Leeds United'ı özellikle playoff yarışında en iddialı ekiplerden biri haline getirebilir. Eğer takım Premier Lig'e yükselirse Livakovic'in tecrübesi üst seviyede mücadele için büyük bir avantaj olacaktır. Rakip takımların hücum oyuncularının da onu hesaba katmaları gerekecek. Bu da Leeds'in savunmasına psikolojik bir üstünlük getirebilir. Dominik Livakovic'in Leeds United'a transferi sadece takımın ihtiyaçlarına doğrudan bir cevap olmakla kalmayıp kulübü Premier Lig hedefi doğrultusunda da bir adım ileriye taşıyabilecek potansiyeli barındırıyor. Hırvat kalecinin hem uluslararası arenadaki deneyimi hem de modern futbolun gerektirdiği oyun tarzı, Leeds'in mevcut sorunlarına net çözümler sunma kapasitesine sahip. Özellikle kritik maçlardaki sakinliği ve liderlik özellikleri takım için ciddi bir değer yaratacaktır. Ekonomik açıdan yapılan yatırım, kısa vadede kulübün finansal yapısında bir yük olarak görülse de, uzun vadede sağlanacak başarılarla kendini amorti edebilir. Taraftar desteğinin artması ve kulübün global imajının güçlenmesi, transferin sosyal açıdan ne kadar isabetli bir hamle olabileceğini gösteriyor. Ayrıca medya ilgisi ve olası sponsorluk anlaşmaları da hesaba katıldığında bu transferin kulüp ekonomisine çeşitlilik kazandırması beklenebilir. Sonuç olarak Livakovic'in Leeds United'a kazandıracağı tecrübe, kalite ve liderlik takımın hedeflerine ulaşmasında anahtar bir rol oynayabilir. Elbette futbol dünyasında transferlerin kesinleşmediği her an sürprizlere açıktır. Fakat mevcut şartlarda bu adım hem kulüp hem de oyuncu için yeni bir başlangıcın kapılarını aralayabilir.